Köpeklerde bazen e, genetik veya karakter sorunlar olabiliyor. Bu sorunlarla bize geliyorlar. Ares de bunlardan bir tanesiydi. Burada şunu tabii ayırmak gerekiyor. Köpeğin bu soruna doğuştan itibaren sahip olduğu mu, e, doğmasal gelen bir sorun, yani karakter sorunu mu, yoksa travmatik dediğimiz sonradan edinilen bir sorun olup olmadığı bizim için sorunların çözümünde son derece önemli oluyor. Burada Ares özelinde konuşuyorum. Cüneyt Bey'in anlattığı konu benim de geçmişten bu yana ilgilendiğim konular içerisinde, karakter sorunları içerisinde en ilginç olanlardan bir tanesiydi. Neden? Çünkü karşımızda bir Amerikan Bulldog var. Son derece iri, son derece güçlü, kaslı bir hayvan. Ee, ve koruma duygusu da olan bir hayvan. Ee, fakat bu konuda köpeğe bakıyorsunuz, e, bu yaşadıktan sonra kendi sitesinden çıkmaya korkan, kendi sitesinden çıktığında tir tir titreyen bir köpek var karşımızda. Bir Amerikan Bulldog var. Biz bununla tabii bayağı bir e, uğraştık. Çünkü konu ilginç. Kendi sitesinde dolaşırken yaşamadığı bir korkuyu, çekinceyi e, yaşadığı travmadan sonraki hayatında siteden çıktığı anda, yani siteden çıkınca bu e, kar çığ şeklinde düşüp korkmasına sebep olduğu için oradan çıkınca köpeğimizde inanılmaz bir korku başlıyor ve dolaşması imkansız, dolaştırılması imkansız bir hale geliyor. Burada ne yapılabilir? Burada aslında çok da fazla şey yok yapılabilecek. Köpeğimizin kendine güvenini geliştirecek şeyler yapıyoruz. Ee, genel olarak sitenin dışına çıktığında o korktuğu bölgelerde aslında korkacağı bir şey olmadığını kendisine gösterecek çalışmalar e, yaptık. Burada ne yaptık? Ailesiyle birlikte aldık, çıkarttık, onunla oynadık. Biraz da aklını dağıttık. İşte gerek ödüllerle gerek oyunlarla e, bu konuya odaklanmasının önüne geçip dışarıda da aslında korkmadan iyi vakit geçirebileceğini köpeğimize göstermeye çalıştık. Ve e, uzun bir çalışma sonucunda da e, Cüneyt Bey'in de söylediği gibi yüzde yetmiş, yüzde seksenler civarında bu konuyu çözdük. Böyle travmaların çözülmesi aslında hem köpeklerde hem insanlarda çok zor. Neden? İnsanlar da biliyorsunuz geçmişlerinde köpek tarafından, özellikle çocukluk zamanlarında bir köpek tarafından ısırıldıklarında veya kovalandıklarında ömür boyu köpekten korkan bir birey haline geliyorlar. Köpeğimizde de bu durum. Orada yaşadığı, daha gençken, çocuk denecek yaşta yaşadığı bir korku onu sürekli o bölgeden korkar haline getirdi.
Ee, dediğim gibi burada köpek sahiplerine söylemek gereken şu: köpeğinize aslında bu yaşadığından sonra o bölgede herhangi bir sorun olmadığını, herhangi bir canının yanmayacağını, tekrarlamayacağını anlatmak için oralarda eğlenceli vakit geçirmek şeklinde bir çözüm yarattık biz. Burada da aslında mantığı nedir? Köpeğimize yaşadığı olayın aslında onun için bir sıkıntı olmadığını anlatmak. Böyle durumda köpekleriniz varsa da bu şekilde çalışarak başarıya ulaşabilirsiniz.